Ortalığı da batırdınız ama ha. Kim temizleyecek şimdi burayı?
Tamam hadi dart atalım.
Hadi dart atalım.
Hadi abi.
Gerçi ben en son geldiğimizde
En son ben.
12'de attığım için benim kombinem var. O yüzden ben atmıyorum.
Sen ne atacaksın?
Ben de atmıyorum.
Yok yok, öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok.
Atmıyorum lan.
Öyle bir şey yok.
Evet.
Dartı dartı.
Evet, Soner'in atışı. Hep beraber izliyoruz. Hadi amına, hadi hadi hadi.
Gelinim ver bana.
Oğlum hadi, dakika bitiyor hadi.
Hadi oğlum iki dakika.
Gelinim ver bana.
Tamam. Ve 4.
4 4 4.
Dup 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 dup
3 defa 3 defa.
5 9 9.
9 9. Hadi bir tane daha at, bir tane daha at.
Aslan Üçer mi?
Üçer üçer üçer.
Üçer tane, tamam.
Dup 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 dup.
9 19 28
19
28.
28.
28.
28 be.
Helal olsun.
Sen yap, dur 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 yap ben.
Dup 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 dup.
6
6. Arif atıyor bunları. 6. Hadi Arif hadi ya.
Ya sen konuşma, hep söyle.
Dup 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 dup.
2.
O ne lan?
8
Sen yorum yap. Hadi başla.
8 dup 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 dup.
Arif geldi. 6 4 12 12 12.
2 12.
Saymıyorum abi.
Hadi lan hadi.
Ya geliyor.
Burada noter onaylı videom var.
İlk önce benim.
Dup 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 dup
Karavana
Bana gel.
dup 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 dup.
atın şimdi, karavana atın. Karavana açık, karavana karavana.
Bir.
Daha iki tane daha var oğlum.
Bir. Çabuk ol çabuk hadi hadi.
Hadi oğlum şey bitti.
Bir at daha. Adam bir at.
19 20.
O abi
20 al.
Dup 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 dup.
O kadar yaklaşma, oradan at, yaklaşıyorsun. 3 22'de kaldı.
3
23.
Salak değil.
23 pardon, 23.
23 23.
23.
Osman sen de sıra, ver kamerayı bana.
Sıra bende mi?
23 en yüksek benim şu an.
Abi 3 tane bir atıyormuş var ana.
Osman.
Osman geri lan, nereye geliyorsun amına?
Ya burada yamuğum lan.
Yere lan.
Son 15 saniye, 10 saniye çabuk at.
Bulaşıkları. Dıp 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 dıp.
18.
18.
Güzel.
Son
Oo!
son 3. Çok az kaldı.
Oo!